Kim Milyoner Olmak İster devam ediyor. Gökhan Özdemir de değerli seyirciler. Buyurun Gökhan, buyurun. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Kiminle geldiniz yarışmaya Gökhan?
Annemle katıldım.
Nereden geldiniz?
Kastamonu'dan.
Kastamonu'dan. Anneniz de Kastamonu'da yaşıyor, siz de Kastamonu'dasınız.
Evet. Evet, beraber yaşıyoruz. Evet.
Okuyorsunuz herhalde.
Okulu bitirdim. Açık öğretimden devam ediyorum. İki yıl muhasebe.
Hangi bölüm? Peki. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Nasıl? Kastamonu güzel değil mi?
Kastamonu Cide.
Yeşil.
Cide.
Bir de Cide üstü.
Evet, çok güzeldir.
Evet, hele de bu mevsimde şahanedir.
Evet, bekleriz.
İnşallah. Çalışıyor musunuz efendim?
Yok, ben ev hanımıyım.
Eşiniz?
Ayrıldım, altı sene oluyor.
Kaç çocuğunuz var?
İki oğlumla beraber oturuyorum.
Eşinizin bir desteği var mı? Yorumsuz. Var mı?
Yok.
Peki bizim desteğimiz olur inşallah Gökhan Özdemir.
İnşallah.
Yarışmanın şartlarını biliyorsunuz.
Biliyorum.
Bir kere daha tekrar etmeme gerek yok. O halde yarışmaya başlayalım mı?
Yok, evet. Başlayalım, hazırım.
Yarışma başlıyor değerli seyirciler. İlk soru. İş dışında kalan zamanlarda pul biriktirme, balık tutma gibi uğraşlara ne ad verilir? A. Sergi, B. Fobi, C. Hobi, D. Koleksiyon.
C. Hobi son kararım.
İkinci soru. Hangi taşıtın bölümlerine kompartman denilir? A. Vapur, B. Tren, C. Uçak, D. Otobüs.
B. Tren son kararım.
İlk barajı geçip bin lira kazandınız. Güle güle kullanın Gökhan Özdemir.
Teşekkürler, sağ olun.
Üçüncü soruda sıra. Atılan zar kadar taş toplanan basit tavla çeşidi hangisidir? A. Dama, B. Batak, C. Kız tavlası, D. Domino.
C. Kız tavlası son kararım.
Dördüncü soru. Hangi sporda dürüst oyun anlamında kullanılan bir sözcüktür? Hangisi? A. Derbi, B. Hat-trick, C. Röveşata, D. Fair play.
D. Fair play son kararım.
Geliyor beşinci soru. Bir küpün kaç yüzü vardır? A dört, B altı, C sekiz, D on.
B altı son kararım.
beş bin lira kazandınız. Bekliyor muydunuz bunu? Hiç joker kullanmadan beş bin liraya geleceğinizi.
Kendime güveniyorum ama şu heyecanımı yenemedim hala.
Ama güzel cevaplar veriyorsunuz.
Düşünmeye çalışıyorum sadece.
Siz memnun musunuz oğlunuzun yarışmasından?
Evet.
Bekliyor muydunuz?
Nasip kısmet diyelim.
Nasip kısmet.
Evet.
Peki aklınızda var mıydı şu kadar ödül kazansa iyi olur, şu işimize yarar?
Ya ben çocuğum üzülmesin, başka bir şey istemiyorum. Yani onun bileceği şey olsa da olmasa da sizinle yarışmak çok güzel.
O bilsin. Eksik olmayın, teşekkür ederim.
Evet.
Hani vardır ya herkesin bir eksiği, hepimizin bir eksiği. Yani şu para olsa da o eksiği tamamlasam diye.
Kenan Bey bir ev almak istiyor bana. Bir yardım görmedi. Hem çalışıyor hem okuyor. Yani çok şey hak ediyor oğlum. Bilmiyorum artık. <laughs> Bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çalışıyor dedi anneniz.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Garsonluk diyeyim. Turizm sektöründe özellikle.
Garson. Niye? Kötü bir meslek değil ki.
Ya hayır, kötülüğünden değil tabii ki de.
Dünyada bizim tiyatrocuların en çok yaptığı meslektir. Böyle okulu bitirirler, tiyatrolarda iş bulamaz genellikle.
Yani
Hemen en kolay iş garsonluktur. Çünkü garsonken birdenbire bir iş çıkar, bir rol, bir filmde ya da bir e, oyunda. Hemen o garson gömleğini çıkarır.
en azından
Yani şu gördüğün ünlü oyuncuların <clears throat> filmlerini böyle seyrettiğin dünyada, daha çok Türkiye'de değil de pek çoğu garsonluk yapmıştır yani.
tabii ki mesleği, yani o işi kötülediğimden değil ama ya işletmeci olmak varken en azından şansımı denemek isterdim.
Anladım. Anladım. Belki de belki de Anadolu, yani açık öğretimde okumanızın bir nedeni de çalışmak istemek.
Yani
E küçük kardeşiniz kaç yaşında?
abim var.
Abiniz, o çalışıyor mu?
Evet. Çalışıyor.
E güzel, bari o eve bakıyordur.
Yani onun mesleği var. Yani yardımcı oluyor tabii ki.
Evli değil de. E güzel. Altıncı soru, değeri yedi bin beş yüz lira. Yeni belediye olacak bir beldenin nüfusu en az kaç kişi olmalıdır? A bin, B üç bin, C dört bin, D beş bin.
Seyirciye sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, yeni belediye olacak bir beldenin nüfusu en az kaç kişi olmalıdır? A bin, B üç bin, C dört bin, D beş bin. Süre on saniye. A yüzde yirmi bir ve de en çok D yüzde elli altı. yirmi beş saniyeniz kaldı.
Telefonla joker hakkımı da kullanmak istiyorum.
Telefon joker hakkını kullanıyor yarışmacımız Gökhan Özdemir değerli seyirciler. Biz de jokerleri tanıyoruz. Canan Tanrısever Baştemur, Firuzan Gözü Açık, Gürkan Akyıldız.
Canan Tanrısever Başdemir.
Canan Hanım'ı arıyoruz. Nasıl böyle idari bir görevim var? Bu soruyu bilebilecek.
Yani üniversitede öğretim görevlisidir.
Hangi hangi üniversitede?
Kastamonu Üniversitesi.
Bölümü ne?
Bölümü turizm üzerine genelde de ama ben inanıyorum yani bu bileceğine.
Turizm. Turizm olabilir mi? Telefonu çalıyor. Alo, alo. Canan Hanım, Canan Baştemur.
Evet, merhaba.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Efendim biliyorsunuz bir yarışmacımız var, Gökhan Özdemir. Bir sorusu olacak size. Siz de otuz saniye içinde eğer doğru cevabı veriyorsanız ona öneride bulunacaksınız. Hazır mısınız efendim?
Tamam, hazırım. Buyurun.
Kolay gelsin. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Yeni belediye olacak bir beldenin nüfusu en az kaç kişi olmalıdır?
Ee,
A bin, B üç bin, C...
Gökhan bir daha söyle.
Yeni belediye olacak bir beldenin nüfusu en az kaç kişi olmalıdır?
Tamam.
A bin, B üç bin, C dört bin, D beş bin.
Herhalde beş değil, çok emin değilim Gökhan.
Peki hocam. Ben bin demek istiyorum ama düşünüyorum hala. O yüzden yarı yarıya da kullanayım. Başka bir seçenek yok.
Son jokeriniz.
Evet.
Yarı yarıya joker hakkını da kullanıyor değerli seyircilerimiz. Yarışmacımız Gökhan Özdemir ve bilgisayar yanlış iki cevap seçeneğini çıkarıyor. C dört bin, D beş bin. Bir beş bin lira da Gökhan burada çek olarak var.
Çekilmek istiyorum, son kararım.
üç saniye kala çekildiğiniz yarışmadan beş bin demişti jokeriniz, değil mi? Siz ne geçiriyordunuz aklınızdan? Seyircilerimiz de beş bin demişti.
Emin olamadım. Çünkü yani Kastamonu'da birçok ilçenin nüfusu
Bu belde ama. Belde diye söyledim.
beş binden daha az ilçenin nüfusu.
Yeni, yeni belediye olacak. Yani nüfus kaç olmalı ki belde diyebilelim oraya.
Bir fikrim yok.
Neyse. Merak ediyorsunuz tabii.
beş bin derdim ama joker haklarımdan dolayı.
beş bin derdiniz deseydiniz zaten Gülten Hanım da galiba beş bin demişti. Şunu merak ettiğim için seyirciler de size beş bin demenizi tavsiye etmişti. Jokerinizde.
Ya dediğim gibi yani yaşadığım ilin ilçelerindeki nüfusun çoğu,
Hayır, hayır, bu güvensizlik niye demek istiyorum.
çünkü ben bin diyecektim kendim kalsaydım. Ben bin derdim yani.
Siz bin derdiniz. bin ile beş bin arasında da büyük bir fark olduğu için.
O yüzden emin olamadım.
Peki beş bin lira. Buyurun güle güle kullanın.
Teşekkürler.
Buyurun.